Arkadaşlar merhaba, bugün Nihai Şampiyondayız. Şu anda 1804 madalyadayım. Mezarlık ile oynayacağım. Hemen maçlara geçelim. Evet, şu anda ilk rakibimizi bulduk. Kanato isimli oyuncu var. Bol şans diyerek başlayalım. Yaklaşık bir saattir Clash Royale'de kupa kasmayı deniyorum. 1924 madalyadan 1700'lere düştüm. 1700'lerden 1800'lere çıktım. Ondan sonra tekrar 1700'lere düştüm. Hani kısır döngüye girdim gibi bir şey oldu. Bugün de kaybettiğim o kupayı toparlamayı deneyeceğiz videoda. Bakarım. Umarım tüm maçları kazanabilirim bu arada. Bu videodaki hedefim bu. Madenci TS'leri zaten mezarlığa çarpı 1'de bayağı anti oluyor. Çarpı 2'de falan maç bana doğru geçecek zaten. Hani oyunu hakkında az çok bilgisi olan biri zaten bunu bildi de ben yine söylemek istedim. Bu arada şu videoya like atsın ya. Yani like atma sıkıntısı var herhalde bizim videolarda. Altta bir beğeni tuşu var. Ona basınca atmış oluyorsunuz. Yani o kadar kolay bir şey ki anlatamam. Buz büyüsünü atalım madenciye. Burada mezarlığı basıyorum. Normalde basmazdım ama duvar yıkıcı birazcık bedavaya geldi benim için. Evet, rakipte zehir varmış. Bu da demek oluyor ki mezarlığı erken atacağım ki mezarlık tankımı tanklayacak. Bu arada iskeletler ve şövalye buz büyüsü güzel. Hiç yoktan iyidir. Şöyle yavru ejderi bırakmak istiyorum. Sol arkadan atak başlatalım şöyle. Şu anda saat zaten 1.22. Bayağı da uykuluyum açıkçası. Bu halde bile video çekmek gerçekten yorucu ama hani yarına kalsın istemiyorum. Evet, zehir fırsatı vermemiş. Ben yine şöyle küçük prenses zehir atayım. Hani yetenek falan basar, hiç uğraştırmasın. Yani zehir attım halde yetenek bastı. Tam buz büyüsünü birazcık bekleyip attım. Madenci nasıl buz büyüsüne döndü onu anlamadım. Çarpı 1'de önde bitirmek gerçekten önemliydi. Çarpı 2'ye geçtik şimdi. Eğer elinde goblin varsa mezarlığı zehirsiz bırakmamam gerekecek. Evrimli duvar yıkıcı gerçekten korkutuyor. Yakın menzilden çok güzel girdi. Bir de buz büyüsü yetiş hadi. Rakibi tebrik etmek gerekiyor. Yakın menzil kartım çıktığı için evrimli duvar yıkıcı ve aynı zamanda küçük prensesle çok güzel girdi. Şöyle ana kuleyi açalım. Çok güzel ana kule aktivasyonu. Bu aktivasyonu da daha yeni öğrendim sayılır. Hani çoğu kişiden görüyordum. Ben de bir yapayım dedim. İlk defa yaptım ve tuttu yani. Bu rakibe karşı yakın menzil kartımı çıkarmak istemiyorum aslında pek fazla. Zaten gördünüz az önce nasıl zorladığını. Yani oyun hakkında bilgisi var. Buradan çok rahat anlayabildim bunu. Elinden zehiri çıktı. Goblinleri döndürse bile ben de zehir atarım. O yüzden mezarlık ile girdim şu an.
Güzel, küçük prensi falan bayağı iyi kullanıyor bu arada. Onu fark ettim yani oynarken. Yakın menzili çıkarmayacağım. Unutmayın bunu. Bir anda şöyle mezar taşı bırakırsam evrimli duvar kişiler hiçbir şey yapamıyor. Bir de şöyle varil, hani şövalyeyi garanti altına alalım. Yavaştan da farkı kapatıyor bu arada. Goblin elinden çıktı. Tersten mezarlık ile girebilirim. Aynı zamanda yakın menzil kartım da elinden çıkmış oluyor. Umarım kuleyi alabilirim bu atakta. Yoksa sağ taraftan yakın menzilimi çok rahat zorlayacak gibi hissediyorum. Hemen küçük büyümüzü çıkarmayalım. Daha gerekli bir durum olabilir. Buz büyüsünü şöyle gönderdim. Bir varil sallayalım. Arkaya doğru attı. Tamam, problem değil. Şöyle mezar taşını atalım. Soldan bir anda mezarlık bastım. Zaten çarpı 3'teyiz yani. Bir de şöyle zehir atalım. Attığım zehir birazcık saçmaydı bu arada. Şu madenciyi de bir türlü tutturamadım. Evet, yavru ejder kuleye vurdu. Benim şu an bir tane zehire ihtiyacım var. Zehiri attım ve ilk maçımızı sanırım kazandık. Şöyle kasırga da atalım. İyi oyuncu değilim. Yani ilk maçı çarpı 1'de güzel kapattığımız için kazanabildim. Bakalım diğer maçlarda neler olacak. Evet, şu anda ikinci rakibimizi buldu. Yana isimli oyuncu var. Bol şans diyerek başlayalım. Ya çarpı 1'de zaten iksir kontrolünü dikkatli yapmam gerekiyor ve yani dikkatli yapabilirsem zaten çoğu maçı yenerim de. Evet, yavru ejderi atalım. Hani öfkesi varsa tazı vesaire oynamıyordur diye tahmin ediyorum en azından. Evet, orada mezar taşını özellikle atmamıştım. Çünkü dev goblin oynadığından birazcık emin gibiydim. Hani öfke başka neyde kullanılıyor zaten. Bir ara tazı klonda kullanılıyordu da onun da modası geçti şu anlık. Buz büyüsünü şöyle tepeye doğru atalım. Bunun sonucunda mezarlık basabilirim aslında. Ama yaş cadı olma ihtimali var destesinde. O yüzden birazcık temkinli oynamakta fayda var şu anlık. Bir de yani oyundan o kadar soğudum ki şu zarar. Yani sinirlenme duygusunu kaybettim. Artık oyuna sinirlenmiyorum ne olursa olsun. Yani şu sırf emojileri kapatma olayı hani videoda gereksiz bir görüntü oluşmasın diye kapattım. Yoksa rakibe sinir olduğumdan falan değil. Artık sinir olmuyorum yani. Bu oyunun saçmalıkları beni bitirdi zaten. Neden kendim sinir olup da mini Pekka dur. Ah be ya, bu konuşmayı yaparken de yani ya neyse ya. Ya kötü oldu mini Pekka'nın vurması da yenemeyeceğim bir maç değil. Büyük ihtimalle ama yaş cadısı yok bunun. Keşke o pozisyonda mezarlığı bassaydım ya. Bir daha öyle pozisyon bulabilir miyim emin değilim.
Şöyle şövalye atalım. Mezarlık ile gireceğim hemen. Güzel 6 iksir harcadı. Kıvılcım mezarlıktan çıkan iskelete bak. Tahmin etmesi zor değil. Gördünüz değil mi? Bir maç kazandık, hemen antiye attı. Yok yok. Bu maçı videoya koyacağım. Özellikle koyacağım. Gerçekten. Hani bilerek mi beni seçiyor? Ya daha bir tane maç kazandım ya. Daha bir tane maç kazandım. Birazcık sal da oynayayım şu oyunu. Yok yani illa anti atacak, uğraştıracak falan filan. Bak bak Mini Pekka ölmüyor orada. Ölümsüzlüğü buldu. Allah'a şükür vurmadı ya. Gene elimden geldiğince iyi oynamayı deneyeceğim de. Tamam. Kıvılcım çizgiye geldikten sonra yavru ejderi bırakabilirsiniz. Böylelikle kule ya şu çizgi geçtikten sonra bile kule sizin yavru ejderinizi görmeyecektir. Şuradan yaş cadı gelebilir, bekliyorum. Hayır, hayır Kıvılcım. Dur dur. Ya gerçekten ya diyecek o kadar şey var da sırf videoda olduğum için kötü söz söylemek istemiyorum. Videomda küfür olsun istemiyorum açıkçası. İskelet çık, Kıvılcım sana vursun. Ona da izin vermiyor. Şöyle bir kasırga. Bu saatten sonra neyi alıyorsak zaten. Hani bir interneti falan gider belki. Onun dışında alamam maçı da. Şöyle tersten bir mezarlık atalım. Yok ya gerçekten. Bir tane daha maç oynayacağım videoda. Bu maç zaten gitti. Vaktinizi boşa çalıyor gibi hissediyorum. Ama yine de yani oyunun yaptığı şeyleri birazcık görün de neden oyundan soğuduğumu anlayın. Ana kuleye çekerken bile vuruyor ya Dev Goblin, şaka gibi. Hemen diğer maça geçelim. Evet, şu anda son rakibimizi bulduk. Secret isimli oyuncu var. Şöyle bol şans diyerek başlayalım hemen. Bu arada birazcık sesim şu anda farklı çıkıyor olabilir. Çünkü hani video kaydını açalı 40 dakika oldu ve hala 1800 madalyadayım. Bu da gerçekten çok acı verici bir şey olduğunu gösteriyor zaten yani oyunun eşleşme sisteminin. Diyecek söz yok ya gerçekten. Hızlı bir refleks verdim şöyle havan ile. Havana karşı mezar taşı ile. Ama havan her şeye rağmen mezar taşına vuruyor ne hikmetse. Evet, çok güzel. Şövalye ile koruyalım yavru ejderimizi. Koruyamadık onu da. Havan vurma. Güzel. Bayağı sıkıntı bir eşleşme aslında. Çünkü kraliçe zaten bana antim. Yani yine bir anti eşleşme izliyorsunuz. Önceki maç ile aynı yani.
Ya ben burada buz büyüsü attım. Hani zehir atmaktansa daha mantıklı geldi bana. Şöyle bir yavru ejder atalım. Havanı öldürelim bir an önce. Sağ tarafta da temizledi hemen iskeletleri elit ruhuyla. Bayağı sıkıntı ya. Bu maçı yenebileceğime inanıyorum ama. Daha önce bu eşleşmeleri çok fazla oynamışlığım var. Bence yenebilirim. Ya çarpı 2'ye kadar hayatta kalsam yeter zaten. Fazla hasar yemeyip. Evrimli havan döndü bu arada. Şövalyeyi ters tarafa doğru kullanacağım. Eğer havan basarsa. Şimdi zehir atabilirim. Bir de önden buz büyüsü atarsam havanı temizlemek için güzel olabilir. Güzel güzel. Mezar taşımızı atalım. Havan da zaten yok oldu. Şimdi kraliçeyi bir an önce öldürürsem, hatta öldürmeme gerek yok. Elinde kraliçe yok. Bir saniye, yavru ejderi çalıştırabilirim burada. Hemen bastım çünkü elinde kraliçe yok. Yani yavru ejderi doğrudan öldüremeyecek. Şöyle güzel bir kasırga. Güzel kuleye vuruyoruz şu an. Ya fena değil. Farkı kapattık. Havan gelebilir şu an. Bir de zehir artı varil yapalım hemen. Hadi hadi yeneceğiz bu maçı. Son maçı videoyu kazanarak bitirmek istiyorum çünkü. Yavru ejderi şöyle atalım. Buz büyüsünü şöyle tam kafalarına. Ana kuleyi şöyle açalım. Hiç yoktan iyidir. Şövalyeyi atalım. Ruhun vurması bile maçı götürebilir benden. Şu anlık fena ilerlemiyorum. Mezar taşı atmam bile rakibin havan basmasına engel oluyor. Yani bu yüzden bol bol mezar taşı basacağım. Kraliçesi çıktı. Burada zehir harcadım kraliçe için. Biraz canını götürelim. Sonra tersten yavru ejderiyle atak başlatırım zaten. Elinde kraliçe yok. Bastım mezarlığı. Mezar taşımızı atalım. Yine havan bassın istemiyorum tabii ki. Barbar valimizi gönderelim şöyle. Tamam. Evrim iskeletler için şöyle tam tepeye bir buz büyücüsü. Maçı şu an bayağı iyi götürüyorum. Yani kraliçesinin elinde olup olmadığını takip ediyorum. Ve kraliçe daha yeni öldü. <laughs> O yüzden tekrardan mezarlık basabilirim köprüden. Rakip de bunu anladı bu arada. O yüzden sürekli köprüde kesmek için hazırda bekliyor. Kraliçesi yokken. Ama birazcık geç kaldı anlamak için. Buz büyücüm de döndü. Kraliçesi yine elinde yok. Bastım yavru ejderi.
Tamam, şöyle kasırga atalım. Bir de mezarlık vakti şimdi. Mezar taşı atmaya devam. Havan bastırmıyor zaten bu mezar taşı. Zehir atalım. Çok güzel zehir. Bir de varil atalım oraya. Şövalyem döndü. Gerçekten şu maçı kazandığıma inanamıyorum ya. Aslında eşleşme rakipte de eşleşme bilgim yüksek olduğu için nasıl oynamam gerektiğimi çok iyi biliyorum. Bu yüzden de çok kolay bir şekilde yeniyorum. Tabi diğer anti destelere karşı da nasıl oynamam gerektiğini biliyorum da hani onlara karşı aynı şey olmuyor. Mesela yaş cadılığı kıvılcım dev goblin destesinde ne yapabilirsin ki? Hiçbir şey yapamıyorsunuz yani. Defans yapabiliyorsunuz da gene bir şekilde yaş cadıyı kullanmazsa atakta. Bir saniye, şu an tehlikeli, evrimli havan geldi. Evet, iyi oyuncu diyelim. Son maçımızda kazandık. Yani şu anda Türkiye'de kaçıncı sırada olduğumu göstermek istiyorum sadece. Bir de emoji atıyor ya. Ya şurada yaklaşık bir saattir ekran kaydı açık. Toplam 3 tane maç koyacağım. Ya hala 1835 madalya doymak. Ne bileyim ya. Ben yine şöyle sıralamayı göstereyim de. Bu sezonda bu arada amacım Türkiye'de ilk yüzde bitirmektim. Şu anda Türkiye'de 231. sıradayım. 1924 madalyada olsaydım, hiç oynamasaydım ya buralarda bir yerde olacaktım. Neyse, <laughs> bu kadar ağladığım yeter. Bu videomuz buraya kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.